Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar Skyblock serverindeyiz. Arkadaşlar OyunGG Skyblock yenilendi. Arkadaşlar şurada çok güzel oldu. Şurası Hub. Şuradan Eagle serverlerine gidebiliyorsunuz. Yakında ben de bilmiyorum ne yakında var. Gelecek. Arkadaşlar Skyblock'a geçelim. Arkadaşlar ben Sky 1'de oynuyorum. Siz de isterseniz gelirsiniz Sky 1'e. Çok bir. Arkadaşlar ben şimdi adı oluşturdum daha önce. Adı oluşturmak için çoğunuz biliyorsunuz. Slash adı oluştur yazacağınız. Arkadaşlar Nether gelmiş. Bir de arkadaşlar 15 gün galiba herkes VIP, yani anahtar çıkma özelliği bayağı artırılmışlar. Herkes de 15 günlük. O kasası. Nether arkadaşlar ben de gitmedim. Market aynı ama. Nether'e gidelim. Ne oldu? Evet arkadaşlar geri dönelim. Arkadaşlar Nether olay çalışmıyor. Bir de arkadaşlar Skyblock'ta görevler getirilmişler. Görevimizin biri 200 adet blok koyarak güzel işler başar ve ödül ada XP'si. 3 ada XP'si verecek. Güzel oluyor. Aa, düştük aşağı. Geberdik. Arkadaşlar şimdi ada oluşturma nasıl yapıldığını size göstereyim. Slash ada oluştur yazdığınız, ben daha önce oluşturdum için olmayacak. Ada gitmek için ışınlan. Yani slash ada ışınlan. Ve gidelim adamıza. Arkadaşlar adamız böyle sandık oluyor ve içinde şunlar oluyor. Neyse arkadaşlar, siz de benimle oynamak istiyorsanız benimle gelip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz ben seri şeklinde çekerim Skyblock'u. Ve kasa anahtarları çabuk olalım ve toplayalım. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.